تكونوا من المهتدين.
Bıçak koyup kesiyorlar bu horozu. Hazır cevaplarınızın önünde soru işareti.
Görevlerdir değerli kardeşlerim. Peki iyi bir görevli olabilmemiz için
Gözünün olmaması gözden çıkarılmasını gerektirmiyor.
Bütün fedakar personellerimle beraber başta ilçe kaymakamlarımız, gerek bundan önceki kaymakamımız Adem Bey ve şu andaki kaymakamımız, il müftülerimiz, sağ olsun onların da destekleriyle Allah'a şükürler olsun şu ana kadar yirmi üç tane Kur'an kursu açmış bulunmaktayız. Ve inşallah burada kaldığımız sürece e, projemizde şöyle var, hiçbir mahallemiz Kur'an kursusu kalmayacak inşallah. Çünkü din eğitimi çok önemli. İnanıyorum ki eğer gerçekten güzel bir din eğitimi verilirse bütün sorunlar çözülür. Zira sorunların kaynağı, menbaı cehalettir. Eğer bir yerde cehalet varsa orada huzursuzluk olur. Eğer bir yerde ilim varsa, eğitim varsa orada huzur olur ve oradaki insanlar mutlu olurlar.
Bizim ülkemizde din eğitimine, din öğretimine vatandaşımızın büyük bir talebi var. Bizim bu talebi karşılamamız devlet olarak, kamu görevlileri olarak boynumuzun borcu. Ama burada şunu bilesiniz ki sizlerin de katkıları çok önemli. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesinden hep bahsedilir. İşte bütçenin şu kadar kısmı Diyanet İşleri Başkanlığı'na gidiyor. Doğrudur ama şunu özellikle belirtmek isterim ki camilerimiz ve Kur'an kurslarımız için genel bütçeden ayrılan bir kaynak yok. Bunlar sizlerin bağışları, katkıları, hayırseverlerimizin destekleriyle olan bir şey.
tabii din hizmeti, din görevliliği belki de e, şunu söyleyebilirim, görevler arasında, meslekler arasında en güzeli, en değerlisi değerli kardeşlerim. Her mesleğin kendisine göre bir piri var. Mesela demircilerin piri var. Kimdir? İşte Hazreti Davud denir. İşte e, terzilerin piri var. Hazreti İdris Aleyhisselam denir. Değerli kardeşlerim, yani her mesleğin bir piri var. Bizim mesleğimizin piri alemlerin sultanı Hazreti Muhammed Mustafa değerli kardeşlerim.
Onun için bu mesleği o anlamda sevmek, bu mesleğe gönül vermek, bu mesleği aşk ile, gönülden yapmadıkça görevimizi hakkıyla yerine getirmiş olamayız. Bu anlamda bizler hep birlikte şu an topluma, insanlara, hatta dünyaya şöyle çevremize bir baktığımız zaman insanlık İslam'ın o aydınlık, o nur dolu mesajına muhtaç değerli kardeşlerim. Onun için Cenab-ı Allah da bu yükü, bu emaneti bizlere, bizlere bırakmış. Dolayısıyla hocamız burada, Sayın Müftümüz söyledi. Alimler peygamberlerin varisleridir.